Bismillahirrahmanirrahim. İkinci ayın on yedisi iki bin beşte yine hüzünlü bugün de Kerbela şehitleri Şah Hüseyin'i deşti Kerbela yanarken şu mısralar aklıma geldi. Çarşı pazarda gezerken Alevim diye geçinenler, ah çakma dedeler ah. Hele bakın bu zamanın haline, hele bakın şu zamanın haline. Muharrem ayında dönen dönene, Muharrem ayında cayan cayana. Temizlik imandadır diye oldu bahana, zevkü sefasını süren sürene. Günlük tıraşlar, gram tuvalet, birbiri üstüne işlenir cehalet. Etler çeşit çeşit ederler ziyafet, zevki sefasını süren sürene. Vay lemini vay. Hazreti Hüseyin Hüseyin'den utanmıyorlar. Türlü türlü bahaneler uyduruyorlar. Yas-ı matemi tutanlara saygı duymuyorlar. Zevk-i sefasını süren sürene, zevk-i sefasını süren sürene. Uyan bir kez derin uykudan, fırtınalar koptu bir damla sudan. Utan sana da adam Şahi Kerbela'dan. Zevk-ü sefasını süren sürene. Fetva verirken be çakma dedeler, sözde alimim diye geçinenler. Utansana ol Şahi Kerbela'dan, zevk-ü sefasını süren sürene. Unutulmaz Kerbela'nın matemi, Ehli Beyt'in yarası, masumların kanı. İmam Hüseyin'i sevenler hani, zevk-i sefasını süren sürene. O Şahi Kerbela'yı sevenler hani, zevk-i sefasını süren sürene.
Saçlı sakallı gezmek ayıp imiş. Kapı komşusu da yadırgar imiş. Senin işine de zaten o gelmiş. Zevk sefasını süren sürene, zevk sefasını süren sürene. Bütün peygamberler yas tuttular. Cin, peri, melek hep ağladılar. Matemi tutmayana lanet okudular. Zevk sefasını süren sürene. Alimim diyerek yalan söylerler. Matem yoktur diye fetva verirler. Nefsine uymuş gider cilve derler. Zevkü sefasını süren sürene. Nefsine uymuş gider cilve derler. Zevkü sefasını süren sürene. Karalara büründü o Zeynep ana. Yıkanmadı Zeynel'i Ali Ava. Tıraş olmadı Muhammed Mustafa. Zevkü sefasını süren sürene. Tıraş olmadı Muhammed Mustafa. Karalara büründü kara donlu Beytullah. Zevkü sefasını süren sürene.
Celal Abbas kollarını verdi. Kasım'ın elleri kınalı kaldı. Ali Ekber daha gençlik çağındaydı. Zevk-ü sefasını süren sürene, zevk-ü sefasını süren sürene. Bana ne Kerbela'da diyen var, Ali Asgar'a su vermeyen zalimler, Allah'ta korkmayan sahte alimler, zevk-ü sefasını süren sürene. Allah'ta korkmaz, peygamberde utanmayan çakma dedeler, zevk-ü sefasını süren sürene. Kemter Hasani de derler çok geri kalmış. Yasu matemi tutmakta eskide imiş. Öbür tarafa da kim gitmiş gelmiş, zevk-ü sefasını süren sürene. Öbür tarafa da kim gitmiş gelmiş, zevk-ü sefasını süren sürene. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, Ehl-i Beyt, Şah-ı Kerbela. Rucu ceza günü Arasat meydanında, Ulu Divanından, Mahkeme-i Kübra'dan Hazreti Fatıma-i Küzerra'nın eline aldığı biri yeşil biri kırmızı gömlek. Arş-ı kürsü levh-i kalem sallandığı zaman sana sığınırım ya ilahi ya Rabbil alemin, alemlerin Rabbisin ya ilahi, bağışla. Ehli Beyti Muhammed Mustafa'ya bağışla. Onun şemsiyesinin altında alma bizi, çoluk çocuğumuzu. İçimizden aşkını, sevkini çıkarma ya ilahi ya Rabbil alemin, alemlerin Rabbi, sığındım sana ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.